Gaziantep, o değil Gaziantep'liler yazık ya.
Allah'ım delireceğim, delireceğim, delireceğim. Gerçekten delireceğim ya. Bu ne ya? Saçımı başımı yolacağım ya. Saçımı başımı yolacağım ya. Kapatın ya şunu. Bak bir de oynuyor ya Allah'ım ya. Allah'ım delireceğim ya. İzleme ya, perdeyi indirin ya, görmek istemiyorum ya.
Eğlenmek bizim hakkımız değil mi? Ne oluyor size? Evdeyiz, eğleniyoruz. Siz işinize bakın, yemeğinizi yapın.
Çanak tutuyorsunuz, ben size hiçbir şey demiyorum ya. Sonra millet izleyip izleyip diyecek ki aa kayınvalidesine sürekli bağırıyor. Aa kayınvalidesine şöyle diyor.
Bağırttırmasın o da. Allah Allah.
Biliyor Benim hassas çizgimi o kadar iyi biliyor ki. O kadar iyi biliyor, ona göre davranıyor. Sevdiğim şeyleri niye hiç yapmıyor? İşte biliyor. Yeşim bağırsın burada kötü gelin gözüksün.
Hiç öyle düşünme. Dün kendi kayınvalidesi gerçekleri söyledi ya. Rahat edebilirsin o konuda.
Çünkü şey gözükecek ya, Yeşim'in hiç böyle sakin, hep kayınvalidesine bağıran, azarlayan, o da masum melek olacak burada.
Evet.
Aa gelinim hep bana bağırıyor, hep bana laf söylüyor. Ben ne yapıyorum ki bunda? Bak savunması da böyle olacak. Ne var bunda canım, oturduk arkadaşlarımı davet ettim. Bunun nesi kötü? Savunması da böyle olacak. Ben biliyorum.
Yeşim şu anda gidişine kılıf hazırlıyorsun.
Ama burası, burası onun yeri değil.
Lütfen yapma.
Konunun gidişle ne alakası var ya?
Gidişine kılıf Kaynanasını bahane edecek. Sırf senin yüzünden eğlendik. Gideceğini anladı ya artık.
Bana yardımdan ziyade köstek oluyor ya. Daha ne yapsın?
sen de haklısın, sen de haklısın.
Gerçekten.
Kendini savunmak zorundasın. Gideceksin ya. Yani yapacak bir şey yok. Konuşmaya devam et sen.
Ben kayınvalideme rağmen buradayım. Göreceksin sen de bunu.
Göreceğiz.
Öyle bir kayınvalideyle burada kalacağım. Ve sen bunu çok net göreceksin.
İnşallah.
Herkes de görsün.
Bize müsaade.
Müsaade.
Biz kalkalım.
Kız oturuyorduk ne güzel sohbet ediyorduk.
Ama şimdi Sizin de finalleriniz var. Biz de rahatsız etmeyelim ama bekliyoruz.
Estağfurullah.
Sizi tanıdığımıza çok mutlu oldum.
İnşallah.
Ay,
Memnun oldum.
Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim.
Müsaadenizle. Buyurun gelin, bekleriz.
Gene görüşürüz.
Arkadaşlarınızı da alın hep beraber.
Bize de buyurun gelin,
Biz de eğlence yapacağız.
Tamam.
Bana da beklerim, buyurun gelin. Çok güzel eğlendim ben. Hoşuma gitti.
İnşallah, inşallah.
Çok memnun olduk.
Elinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Hala çıkamamışsın şu şeyden.
Çıkamam ben.
Ya daha şu Rize'nin şeyinden çıkamamışsın.
Çıkamam ben.
Sağlık. Görüşmek üzere.
Aslı unutmam ben, unutamam.
Çok memnun olduk.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Canım benim.
Hadi görüşürüz.
En kısa zamanda
Beyhan Hanımcığım çok güzel komşularım varmış.
Teşekkür ederiz.
Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Sen de Allah'a emanet olun.
Hoşça
Ya ben güzelim. Komşularım da güzel ya.
Ya hadi sen yolcula da konuşacağız seninle.
Ben şunları bir getireyim.
Ya.
Kırmızı atkı. Beyhan ablacığım.
Evet.
Niye geline değil de Damla'ya örüyorsun atkıyı?
Ya onu elime alırken Damla diye düşündüm. Damla'ya ördüm.
Damla'ya bir sempatin var mı gerçekten?
Yani bu kadar bunu abartacak, büyütecek ne var ben onu anlamadım.
Nasıl ya?
Ee, yani Damla'ya alt üstü bir atkı.
Neden final günü?
Ben onu zaten bir haftadır elimde.
Yok, bugün neden? Final bugün neden?
Ya ama işte bugün vermek istedim, göstermek istedim, ölçmek istedim.
Onun altında biz gene söylüyorum. Daha önce de söyledim. Bir art niyet arıyoruz biz.
Art niyet diye bir şey yok.
Kendi gelinin dururken sen neden şeye Damla'ya?
Beyhan abla.
Ya benim gelinim örgüyü sevmiyor zaten.
Nurcan abla, bak, Beyhan ablacığım bak bak gelinin ne kadar gergin, ağlıyor.
Ne kadar üzüldü kız.
Yani Yeşim Damla'ya duyduğun sempatiden rahatsız oluyor biliyorsun.
Dokunsak ağlayacak.
Yeşim bir şey söylemek ister misin?
Artık sinirden kendimi zor tutuyorum. Bu bir değil, iki değil, üç değil. Damla geldiğinden beri iki lafından biri Damla. Sevebilir. Bir şey demiyorum. Herkes herkesi sevebilir. Ona takmıyorum. Bari puanlarına yansıtma ya. Bana zerre gram katkın yok. Bari de ki şu kızı üzmeyeyim. Onun için şurada otururken ne ekranı izliyor, ne beni izliyor, ne tabaklarımı biliyor. Hiçbir şeye faydan yok. Ya oraya geçmişsin hala Damla için bir şeyler yapmak için uğraşıyorsun. Bari de ki Yeşim'e bir şey yapayım. Hani ne bileyim, hani örgüyü sevmiyorum ya. Örgü yapmayı ver. Başka bir şey yap. Benim sevdiğim şeyleri bil- acaba biliyor musun? Ondan da şüpheliyim. Ondan da. Ama sen anca Damla'yı takip et. Allah bilir araştırmışsın da konuşmuşsundur da. Hani neyi sever, hangi rengi sever, örgü sever mi, atkı sever mi? Damla da Damla. Akşama kadar Damla dinliyorum.
Ya aman.
Tek burada değil. Kapıdan çıkıyoruz, eve gidiyoruz. Ay Damla bugün güzel yemek yapmıştı. Ay Damla şöyleydi. Ay Damla'nın kıyafeti güzeldi. Bana ne, bana ne, bana ne ya? Damla benim rakibim. Sen bunun farkında değilsin. Biz buraya goy goya gelmedik. Ben kazanmak için mücadele verdikçe o beni dibe çekmek için elinden geleni yapıyor ya. Ben burada her seferinde tek başıma savaşmaktan yoruldum ya. Atkı umurumda değil yoksa ya. Bana ne atkıdan ya. Ben burada oyun oynamaya gelmedim ya.
Damla'ya daha çok odaklandığını düşünüyor senin Beyhan abla.
Evet.
Hatta yani aranızda gerçekten sev, yani birbirinizi sevmeniz çok güzel, sempatik bir şey de.
ya.
Yani sen sana beş verdi diye e, Beyhan Hanım'ın resmini astın ya.
Şöyle Nursel Hanım, yani e, Beyhan teyzeyi ben hani böyle bizim ora, yani nasıl söyleyeyim, Merzifonluyum ben, Beyhan teyze de Amasyalı. Hareketlerimiz, şivemiz bir. Yani böyle ne bileyim bir çok cana yakın geliyor bana. Çok sıcakkanlı geliyor. Ben ilk geldiğimde de Beyhan teyze yani böyle bir sempati duyuyordum. O da beni gördü, o da beni tanıdı, o da bana duydu. Bir onu hani ben onu şey gibi görüyorum. Bir teyzeymiş, bir, bir anneymiş böyle hani e, onun da böyle sıcakkanlı bir yapısı var.
Başka bir şey yok. Bak Ben sevmeye karşı değilim. Bunlar sevmenin dışında. Resmen Damla'ya beş verdiği için göbek atmamak için kendini tutuyor. Ben görüyorum ya. Damla'ya bir insan rakibine beş verdiği için sevinir mi ya? Ben o atkıyı madem yapmış, ben bir görebilir miyim? Ya yakından ben göremedim. O sinirle zaten bakamadım bile.
Nerede atkın?
Ben...
Ördüğün atkın?
Nerede atkın nerede?
Yeşim sen al ya. Git kayınvalide- Bir şey söyleyeceğim.
Ben, ben bir alayım, teslim edeyim. Sahibine.
Bu arada ben bugün kaynana odasına geldiğimde bayağı büyümüş gördüm atkıyı. Ay dedim ne güzelmiş. Bana ver dedim. Sen dedin ki ben onu Damla'ya yaptım. Ben bile dedim ki sana Damla'ya mı?
Ya.
Damla'ya versen Yeşim kızmaz mı dedim. Çünkü zaten kız gergin ya Damla ile ilgili.
Bak benim aklımla ağzımdan çıkan söz birdir. Ben sana da örerim, ona da örerim. Ama ben onu demişim ki veyahut Miyasi'ye, veyahut Yağmur'a, veyahut Damla'ya, o onundur.
Sen Beyhan bence Hanım. Çok iyi biliyorsun ki sen o atkıyı Miyase'ye örsem şu an bu konuşulmazdı.
Bir de biz birbirimizle anlaşamamamıza rağmen Yeşim'le.
Evet.
Uğraşmış kadın ya. Başka şeye emek ver desen vermez.
Aa bir de kalın şey
Yapmış bak bak. Yakışır da kıza. Ben lafım yok.
Nursel Hanım en sevdiğim renk de gerçekten.
Bak, bak, bak. Evet. O araştırmıştır. Bilir. Kırmızıyı sevdiğini bilir bak. Saçlar siyah miyah ya.
Şimdi benim kırmızıyı sevdiğimi biliyor çünkü benim hani falan da kırmızı ya.
Araştırmış, ben biliyorum. Kırmızıyı boşuna seçmez.
Her şeyim. O yüzden işte kırmızı ördü demek ki.
Sevilay abla mesela Yeşim çok geriliyor ya Damla'ya duyduğu sempatiden. Sen Damla'nın kayınvalidesi olarak ne hissediyorsun Beyhan Hanım'ın bu sempatisini? Aa, Yeşim.
Aa, bir dakika.
Yeşim.
Yeşim bu böyle olur mu? Aa, alın size emek.
Yok ya.
Bekle, bekle. Al sana emek, al sana damla, al sana atkı, al sana.
Günah yani ben.
Günah değil mi? Bana günah değil.
Emeğine yazık ya.
Benim emeklerime günah değil, tamam mı? Ben buraya emek verdim ya. Sen her gün beni bu hale getiriyorsun, tamam mı?
Yeşim Bırak lütfen.
Sen her gün bana bunu yapıyorsun ya. Al sana emek, al.
Bu kadar olmaz ya.
Evet kıskandım ben. Damla'ya aşırı kıskandım ben. Benim için verdiğin emeği görmek istiyorum ya. Damla'ya verdiğin emeği görmek istemiyorum her gün, yeter vallahi yeter ya. Ne istiyorsun?
Ya kıza kriz geçirttirdin ya.
Ben artık kafayı yiyeceğim ya. Ben daha dün gelmedim buraya. Kaç hafta saydın mı?
Ya saydım biliyorum.
Ha, o kadar araştırdın değil mi? Bizim kaçıncı haftamız? Sen otur bunları ör, tamam mı? Otur. Anca örgü. Biz gidelim ya. Sen evde otur akşama kadar Damla'yı izle. Tamam mı? Ona atkı mı yaparsın? Bak bak ama böyle daha çok yakışır bak. Ne kadar yakışacak bak izle.
Şu yaptığın saygısızlık ya.
Yok yok böylesi. Ben saygısızım öyle mi? Alın.
Lütfen bence onu gelinime ben taktırmam.
Yok. Aa, hoşunuza gitmez.
Tamam mı? Hayır, lütfen.
Yok yok. Ne oldu demin bayılıyordun.
Ya, bir saniye, Bir saniye.
Demin alın.
İçinden gelmiş yapmış.
Alın size atkı.
Yani Bu kadar Tamam mı?
Kıskançlıkla alakası yok ya.
Kendine gel bence.
Hoşunuza gidiyordu ya demin.
Kendine gel bence Yeşim.
Ben kendimdeyim.
Bu kadar kıskanma.
Siz, siz hepiniz el birliğiyle beni çıldırtmaya çalışıyorsunuz. Ama ben yine sabırlı olacağım.
Biraz sıcakkanlı davransan.
Sizin hoşunuza gidiyor. Sizin hoşunuza gidiyor.
Yeşim ben de sana veriyorum bu kadar agresif olmana gerek yok.
Yok ben hak etmem. Ben hiçbir şey beklemiyorum. Hiç kimseden de bir şey beklemiyorum. Al şişlerin dursun, lazım olur. Bir tanesini daha yine gözüne kestirirsin, yaparsın. Onlara da yap ya. Araştır bakayım Miyase ne renk sever. Araştır Yağmur ne renk sever.
Bakalım beş puanı Damla mı yoksa manken gelini Yeşim mi aldı? Açıyoruz. Aç. Tık. Damla.
Al sana stajyeri.
En beğenmediğin tabak.
Al sana stajyeri. Hadi gözde geline verdin. Üzme kendini. Bak beklediğin sonuç çıktı yani.
Üzülme.
Allah'ım ya Rabbim ya ne söylesem.
Ya böyle olunca var ya, Beyhan teyze üzülünce gerçekten beş aldığıma dahi sevinemiyorum artık ya.
Ağzıyla diyor ki, Yeşim bana akşam dedi ki en lezzetli tabağı bul, ona ver puanı, lezzete göre puan ver.
Baştaki tabakta lezzetliydi.
Kendisi buraya geliyor diyor ki bugün aksilikler yaşandı, belki Yeşim yapamamıştır. Pardon, aksiliği kim yaşadı, ben mi yaşadım? Sen nasıl bir taktik yapıyorsun ya? Senin kafan nasıl çalışıyor vallahi bir yerimde taş olsa çatlar vallahi ya. Vallahi çatlar ya. Stajyeri yapmışmış. Ya birle üç arasında kalıp ikinci tabağa beş vermek nedir ya? Hislerimle hareket edeceğim. Hangi gün hissin tuttu? Ben de sana hep dedim ki ne hissediyorsan tersini yap. Her zaman diyorum ki kendini değil beni dinle.
Ha, ya ağlarsın ya kaçarsın. Ben ne diyeyim ya? Ben kime anlatayım? Duvara anlatayım, şuraya anlatayım. O daha iyi anlar ya.
Tamam Yeşim, üstüne gitme ya.
Ha, tamam Yeşim yapsın.
Üstüne gitme.
Yar, tamam. Pardon özür dilerim, üstüne gitmeyeyim. İyi yaptı. Teşekkür edeyim hatta ona. Yarın gelsin yine aynısını yapsın. Öbür gün de aynısını yapsın. Eğlenelim. Toptan kurtulalım ya. Ya bunun yaptıklarını çocuk yapmaz ya. Vallahi bu nasıl bir mantık ya?
Ya bari beğendiklerinden birine beş bir bir yapsa bu kadar tepki vermeyecek. En beğenmediği tabaktı.
Ya çok açık ve net bana dün akşam dedi ya. Hani ne yapayım, nasıl bulayım seni, artık bulamıyorum, ne yapayım dedi. Ben de dedim ki.
Doğru, beni de aradı.
Evet.
Yeşim'le konuş dedi, bana tüyo versin dedi.
Ben de dedim ki bak çok net bir şekilde dün de aynısını yaptı. En güzel tabak benim de. Yine puan vermedi. En olmamış tabağa puan verdi. Ben de dedim ki ben sana tüyo muyo vermiyorum. Sen tüyo aradığın için.
Ya olmamış olmamış da ben şu tabağıma bakacağım ya, neyi olmamış? Farkı ne?
Çiğ dedi, pişmemiş dedi.
E hepinizinkine çiğ dedi ona bakarsan.
O şey suyu tirit gibi değil de pişmemiş suyu dedi.
Birle üç aynı dedi. Sulu sulu su dedi. Hiç olmamış bu, hiç. Çünkü bir aksilik yaşayınca Yeşim de o anda tabağını bırakır.
Gel bak tirit, tirit yani öyle cok cok bir su yok. Ekmekle yenebilecek bir normal ana yemek kıvamında yani.
Fark eder mi? En beğendiği tabak o mu? <laughs> Ben en beğendiğine ver dedim. Senin damak tadını biliyorum dedim. Ya ben ne diyeyim ya? Size her zaman onu söylüyorum. Benim arkamda kayınvalidem yok. Ben burada tek başıma mücadele ediyorum. Tek başıma yarışıyorum. altı yedi aydır bu masada çırpınıyorum ya. Kim için? Ne için? Allah'ım ya bana bir vermeden ben size dedim ya. Vallahi dedim. Siz güvenmeyin. Yeni gelenler de diyordu ki aa kayınvaliden ne güzel seni buluyor. Ya siz ona aldanmayın dedim ya. Beyhan Öksüz o değil dedim. Bir şey olmuş dedim ona. Veriyorsa bile yanlışlıkla beş veriyordur dedim. Siz ona aldanmayın. Onun yükselişi kolay olur dedim. Eskisine döner dedim. O bunu yapmadan rahat edemiyor.
Ama Yeşim bö...
Damlası geldi bak. Damlası geldi. Nevri yine döndü. Ben biliyorum.
Ya Yeşim benimle ne alakası var ya?
Var.
Bana iki gündür bak.
He.
İki gündür bana ne verdi? Ee, ilk gün bana bir verdi, ikinci gün iki verdi.
Seni arıyor zaten. Beni aramıyor ki. Beni arıyor olsa ben dedim ki gel lezzetli tabağa ver. Bu kadar basit ya. Daha ne?
Beni falan aradığı yok Yeşim. Seni aradı. Bak seni aradı.
Ben bayağı aramış bayağı.
Yeşim dedi üstünü kaplar dedi.
Hayır. Öyle bir şey demedi.
Ağzından duydunuz mu böyle bir şey? Yeşim.
Öyle bir şey demedi.
Dedi.
Şekle baktım dedi. En güzel hangisi duruyor dedi. Bu duruyor dedi.
Tamam.
Ha?
Yeşim şekle baktı.
Taktik mi yaptı şimdi?
Ya taktik yaptı kafasına göre.
Yapma dedim.
Bak şimdi
Yapma dedim. Sen tüyodan müyodan anlamıyorsun dedim. Lezzetli buldun tabağı ver dedim. Çok basit ya. Gö- ne görsele bak dedim. Ne bir şey ara içinde dedim. Aradığı zaman da bulamıyordu çünkü. Hiçbir şeye bakma. Kapat gözünü. Beğendiğine ver dedim ya. Birle üçü mü beğendin?
ya sen o zaman dün kayınvalidene tüyo vermediysen evinde o zaman bu kadına bu şekilde sert davranamazsın.
Evet. Davranırım.
Her zamanki yaptığın tabağı bulmaya çalıştı bugün.
Çünkü
O zaman kayınvalidene, Beyhan teyzenin boşuna üstüne gidiyorsun sen ya.
her ben ona onu söyledim. Hayır, her zaman yaptığımla alakası yok. Madem öyle her zaman ben farklı tabak da çıkarmam. Hepsinin şekli bozuksa bir tanesi değilse o zaman öyle bir mantık yapacak.
Çok basit ya. İki tabak arasında kalıyorsun. Üçe niye iki veriyorsun? Bak bir puanla buradan giderim. Üçe ele. Baştaki tabakta ne şekil var ne bir şey var. Ağzıma taneleri geliyor diyorsun. Gidip beş neye göre? Sana dedim ya dörde puan vermemeye çalışıyor. Dedim ya onu. Ağzımdan çıktı ya. Gidip koşa koşa dörde beş vermesi gerekiyor. Arkanı hiç boşuna dönme yani. Arkanı dönünce kulakların kapanmıyor. Evet evet bak tabağıma çünkü en güzeli oydu. Burada tek yapabilen benim. Bunu kimse inkar etmiyor. Tüm kızlar da diyor ki bugün sen yaptın diyor. Ama bir sana beğendiremedim. Rakibimiz bile dedi ki burada tek beşlik tabak senin tabağın. Ama akıllı. Dedi ki benim gelinim çeviremez, beceremez dedi. Bana biri verdi. Bunu rakibim yapabilir, sen yapamazsın. Sen şu anda ha bana üç vermişsin ha bir vermişsin. Çünkü bariz tabağımı göremedin. O gözlerim benim bariz tabağımı göremedi. Gözlük takıyorsun olmuyor, kaş takıyorsun olmuyor. Sana ne takayım ben ya? Gidelim vallahi gidelim ya.
beş puanı öğrenelim bakalım. Beyhan abladan beş puan alan gelin. Bakalım kim çıkacak? Hasret mi Miyase mi? beş puan aldı bakalım. beş puanın sahibi gelin. Açar mısın şekerim? Hasret.
Yeşim'e o kadar katılıyorum ki şekli düzgün iki tabak var diyor ya.
Cidden valla.
Lezzeti de güzel diyorsun.
Beyhan teyze ben sana çok teşekkür ederim. Ama Yeşim'in durumunda olmak istemezdim.
Eder tabii. Yani Beyhan teyze,
Verdiğin
Konuş, haklısın, istediğini söyle.
biraz önce Yeşim'in dediklerinin birebir aynısına katılıyorum. Şekli kalıp gibi duran iki tabak var zaten orada. Tamam mı? Talihsizlik yaşadık. Sadece e, Yeşim'de bir problem yoktu. Kalıp gibi gerçekten çıkmış iki tabak var. Diğer ikisi parçalanmış. Şimdi mantıken Yeşim şekilleri güzel yapar. E, Yeşim yakmaz da diyorsan e, iki tabak arasında kalman lazım mantıken şekil diye. Bir de benimkine lezzetli dedin. Bak dedin ki bu yanmış ama lezzetli.
Evet. Evet ama ya.
Yanık bir şey lezzetli olamaz. Demek ki o kadar güzel ki lezzeti yanık olmasına rağmen.
Baksana çok ya. Ama çok yanmış ya.
E tamam ona bakarsan Yeşim'inki de yanmamış, ona da kalktın üç verdin.
Hayır, hayır.
Şekli de güzeldi, üç verdin.
Evet.
Yanmamış eşimin.
Evet
Tamam bir
Beyhan teyze
yanmamış,
dakika.
ya bir şey söyleyeceğim.
yanmamış. Şekli de güzel yanmamış.
Şimdi bir dakika. Bir dakika.
Hala
Tamam. Bak şimdi.
konuştukça geriliyorum ya.
Bunun şekli çok güzel çıkmış. Benim tabağımı bak bu da gerçekten çok güzel şekli. Çünkü yaptım sadece dibi tuttu benimkinde. Çevirsen bak çevrildiğinde o kadar da yanmamış. Demek ki bir tarafı tutmuş olabilir. Sen benim tabağımı çevirseydin zaten bu tarafından bakabilirdin tadına.
Ya komik tarafı biz bu yemeğe buna benzer yemeğin aynısını yaptık ya.
Bak çevirsen onunkinin de bu tarafı daha açık ve şekil Yani aynı bir de
Yaptık ya, yaptık. İlk defa gördüğüm bir şey değil. Bunun pırasa tavasını yaptık. Gördün, en güzel yine benimdi ya.
Bak şeyde yamuk yumuk şekiller.
Paramparçaydı, ben buradan görüyorum ya. Sen neyi hala düşünüyorsun? Hele geç ya. Hala yedi ay olmuş, hala düşünebiliyorsun. Ben onu anlamıyorum ya.
Ya bak dibi tutmuşluksa bir tarafının dibi tutmuş tabağımın. Diğer tarafında problem yok. Bak kendi ağzına diyorsun ki yanmasına rağmen lezzetli, lezzeti var.
Neyi konuşuyoruz Allah aşkına ya?
Bir şey yanınca lezzeti olmaz değil mi mantıken?
Vallahi ya.
Demek ki çok lezzetli ki tabağım yanmasına rağmen tadı güzel diyorsun. E Nurten teyze de lezzetli dedi zaten.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Yani benim anlamadığım şu. Kimisi tadında tuzunda bir şey bulamıyor. Kimisi içi hamur olmuş diyor. Şimdi bu biz bir, te, bir teflon hani şey yapıyoruz. Bunu içini de biz karıştırıyoruz. Hı hı. İşte bunu e, pişiren de biziz. Bu nasıl oluyor? Birine ta, tadı tuzu böyle oluyor, birine böyle oluyor. Yani benim anlamadığım ne biliyor musunuz? Siz aklınız beş karış havada, biz ne dersek diyelim umrunuzda değil, kendi bildiğinizi okuyorsunuz orada. Yani senin gelinin hakkını yerler. Sen yersen senin gelinin hakkını zaten yerler. Yeşim, senin ağlamana da hiç gerek yok.
Mantık yürüttü, mantık.
Yani e, Nurten teyze sana bir verecek illaki.
Mantık.
Çünkü senin rakibin.
Rakibim mantık yürüttü, mantıklı bir şey yaptı.
Beyhan teyze, şimdi diyorsun ki o tabak yanıktı, bu tabak yanıktı. Şimdi Miyase'nin tabağı da yanıktı, benimki de yanıktı. İki bir verdin. E Yeşim'inki, bak Yeşim'inki de hadi yanık yoktu, ona niye üç verdin? Hasret'in tabağı yani buradan bariz yanık ya.
Paramparçaydı ve yanık.
Bak kadın nasıl mantık yürüttü?
Yanık nasıl beş veriyorsun ya?
Dedi ki benim gelinimin bilekleri ince dedi. Tavada o işi çeviremez dedi. Bana biri bastı.
Bak.
Sen de gel şu tabağın başına de ki Yeşim tava işini daha önce yaptı.
Ya ben buraya geldiğimden beri Beyhan teyzede şunu görüyorum.
Kaç kere gördüm.
Hep de söylüyorum. Ben bu, bugüne kadar evet tabağımı savunmuyorum. Beşlik bir tabak değildi. Yani burada üçümüzün tabağı da beşlik değildi. Tek beşlik tabak Yeşim'inkiydi. Ben şimdi burada ola, olmuş bir şey var. Bunu da inkar etmenin bir anlamı yok. Buradaki kızların hiçbirinin o tabakları savunmaya da hakkı yok bana göre. Ben de savunmuyorum. Ama Beyhan teyze genelde benim tabağıma güzel olmuş bir, güzel olmuş bir. İşte bugün ilk defa yapamadım.
Ben sana ne dedim?
İlk defa yapamadığım halde Beyhan teyzeden beş aldım.
Ben sana ne dedim? Rakamla alakalı. Bak dörde denk
Ya.
Hayır.
geldin.